Onlardan hiç bu kadar ayrı kalmadım ama e, şimdi de işte kalmamak için başka bir şeyler bir şeyler düşünüyorum. Bakalım inşallah daha da fazla ayrı kalmam.
Dizi de kısa sürede çok sevildi. Bunu neye bağlıyorsunuz acaba?
E, çünkü çok iyi bir projeydi. Yapanlar, yönetenler, oyuncular falan kadro çok iyi olunca tabii doğal olarak iyi bir iş çıktı.
Ne diyor? Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
İyi, iyi. Koşturmaca var. İşte buraya bir hem ailemi görmeye hem de küçük çaplı diğer iş görüşmeleriyle alakalı birkaç görüşmem olacak. Onları halletmeye geldim. Siz iyisiniz, her şey yolunda.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Harika.
Oğlunuzla nasıl vakit geçiriyorsunuz bu kısa zamanda?
E, İşte mesela burayı çok kısa tutarsak muhtemelen daha fazla vakit geçireceğim. Ama iyiyiz şükür, her şey yolunda, büyüyor. İşte büyümesi için de elimizden geleni yapıyoruz.
Hemen bayramı soralım. Çalışacak mısınız yoksa bir tatil var mı?
E, Yok, bayramda bir tatilimiz olacak. Şükür biraz dinleneceğiz. Hem e, ailemle vakit geçirmiş oldum hem de işte benim için de biraz böyle bir dinlenmek için.
Set ortamı nasıl peki? Orada nasıl vakit geçiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Ee, daha çok çalışıyoruz tabii. Sette ben sürekli setteyim ama iyiyiz. Keyfimiz yerinde, insanlar iyi, insanlıklar iyi, ahlak iyi, her şey yolunda.
Mardin'i gezebildiniz mi?